Şeyh'ten tesbih almaya, evradı ezkar almaya gelmiş diye. Kapıyı birden üstad açıyor, karşısında üstadı görüyor. Ve üstad ona ne diyor bakın. Gel Hulusi kardeşim gel. Nereden biliyor Hulusi olduğunu? İlk defa görüyor. İçeriye gir. Ben şeyh değilim. Ben imamım, imam. İmam-ı Rabbani, İmam-ı Gazali gibi. Deyince benim şaşkınlığım gerçekten beynime vurmuştu. Kimmiş Bediüzzaman? İmam-ı Rabbani gibi, İmam-ı Gazali gibi asrın imamıdır. Gizlemiş mi? Muhatabını bulunca nasıl söylemiş?